Bugün burada yaptığımız testlerde karma sürü operasyon merkezini test etmiş olduk. Burada 2 adet öncü İHA'mız havada keşif yapıyorlar. Daha sonra bunların tespit ettiği hedeflere yerdeki insansız kara araçlarını yönlendirebiliyorlar. Yerdeki insansız kara araçları hedefleri tespit ettikten sonra ayrıca o bölgeye sürü dronlarımızı da göndererek bu bölgedeki keşfi oradan sürdürmeyi sağlıyoruz. Diğer havada görev yapan İHA'lar görev bölgelerine gidiyorlar. O bölgeye biz sürü sistemlerimizi göndererek bu senaryoyu, bu operasyonu tamamlamış oluyoruz. Bu dijital birlikler anlamında ve sürü teknolojileri anlamında gelmek istediğimiz en önemli dönüm noktalarından biriydi ve bunu sahada gerçekleştirme şansı bulduğumuz için bugün aslında çok önemli bir adım atmış oluyoruz. Tabii ki bu yerden kumanda ediliyor. Sürünün başında bir de bir aslında komutan var. Komutan yerden komutları veriyor. Komutları İHA'lara veriyor. Onlar hedefi bulduğu zaman yere bildiriyor komutana ve o komutan sürüleri oraya intikal ettiriyor. Yerden insansız kara araçlarını, havadan da sürü dronları oraya intikal ettirerek gerekli operasyonu tamamlamış oluyor. Yani bu algoritmalarımızın olgunluk seviyesine gelmiş olduğunu gösteren bir test oldu. Tabii daha zor şartlarda, daha farklı sahalarda bu testleri biz sürdüreceğiz ve daha da başarılı işler bu alanda yapmış olacağız diye düşünüyoruz. Testte 5 drone'u bir sürü haline getirdik. Daha sonra 1.5, 1.5 daha bu şekilde arttırarak mesela sürüyü genişletme imkanı var. Grup şeklinde sürü 1, sürü 2 şeklinde yönetme imkanı var. Bütün bunlar artık her şekilde kombine edilebilir ve harekata göre, icra edeceği ortama göre sayılar ayarlanabilir ve bu konseptle de açıkçası ilk defa satış yapma imkanı bulacağımız ülkeler olduğunu düşünüyoruz. İnşallah bunda başarılı olursak bu konuda da ilklerden belki olmuş olacağız.
Biz herhangi başka bir firmanın üretmiş olduğu insansız otonom araçları da hava, deniz, kara fark etmez, bu sistemle yönetebilme kabiliyeti sağlamak istiyoruz. Onunla ilgili olarak da bir otonomi modülü, otonom modülü ekleyerek o sistemleri bu sürüye dahil edebileceğimizi düşünüyoruz. Bu konuda da açığız. Başından beri de söylüyoruz bunu. Denizde biliyorsunuz bizim Advent diye komuta kontrol yazılımımız var. Denizde geliştirdiğimiz sürüler aynı zamanda komuta kontrol Advent yazılımıyla da onun ismini de Advent Rota olarak belirledi arkadaşlarımız. Advent Rota ile de entegre edip aslında komuta kontrolüne de sistemine de entegre bir sürü deniz aracından bahsediyoruz. Burada ise geliştirdiğimiz ad hoc, yani anlık olarak yapabildiğimiz bir aslında sürü sistemi. Bunu da karma sürü operasyon merkezi ile, yazılımı ile kontrol ediyoruz. Daha sonrasında bütün bunlar hava, kara, deniz tek bir komuta kontrol sistemine de entegre olabilir. Oradan da yönetilebilir duruma gelecek. Ama farklı firmaların, yine söylüyorum, üretmiş olduğu insansız araçların bize gerekli temini yapıldığı zaman, gerekli ICD dediğimiz arayüzleri paylaşıldığı zaman biz onları otonomi kitimizle otonomlaştırıp veyahut da mevcut otonomisiyle haberleştirip sistemimizle farklı türde hibrit diyebileceğimiz farklı İHA'ların da bu sürüde görev yapacağı bir operasyon merkezini aslında hayal ediyoruz.